İyi günler. Evet, yeni bir soruyla yine karşınızdayım bugün. Kısa bir video olacak sanırım. Çünkü kısa bir soru. N elemanlı bir dizi veriyor. Dizinin elemanlarını ekrana yazdırın. Bu kadar. Ancak her satırda 3 eleman görüntülensin. Bu şekilde bir dizimiz var ve bu şekilde bir çıktı isteniyor. İlk 3 eleman buraya, ikinci 3 buraya, üçüncü 3 buraya ve sonraki buraya. Evet. Önce dizimi tanımlayayım. Evet, dizimi tanımladım. Direkt ekrana yazdıracağım. Bu kadar. For numbers'ın n'inci elemanını buraya yaz. Evet. Şimdi burada yaptığımızda arkadaşlar hemen run edip şunu size göstereyim sonuçlarını. Şöyle yaklaştırayım ve bunu bu şekilde net bir şekilde görelim. Bakın çalıştırdım. Gördüğünüz ekrana bu şekilde yazdı. Ama ben böyle istemiyorum. Yan yana yazmasını istiyorum. O zaman geleceğim şuraya. Tekrar run edeyim. Yani elini kaldırınca yan yana yazacak. Tabii üst üste bitiştirecek şimdi. Üst üste bitiştirdi. Yazdıktan sonra bir boşluk bıraksın ki üst üste gelmesin. Evet, onu run ettim yine. Evet, şimdi daha güzel bir şekilde ekrana yazdı. Ben ne istiyorum? 3 3 yazmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım? Her 3'e bölündüğünde i 3'e bölündüğünde 3'ün katları haline geldiğinde alta geç diyeceğim. Hemen yapayım hızlıca. Önce hata yapacağım bir. If diyeceğim. İ'nin 3'e bölümünden kalan sıfırsa o zaman alt satıra geç. Biliyorsunuz şunu boş bir şekilde yaptığım zaman alt satıra geçer. Ama burada yine bir hata yapıyorum. Şimdi göreceksiniz. Bakın birinci satırı bir tane yaptı. Neden? 0 3'e bölünüyor. Ondan sonra devam etti. Ve dördüncüden kopardı. Dördüncüden değil, üçüncüden koparacaktı. Yani aslında sonrası da hatalı. Dolayısıyla i'den değil. Eğer birden başlasaydı i, evet bu doğru çalışırdı. İ sıfırdan başladığı için i artı 1'in 3'e bölünüp bölünmediğini kontrol edeceğim. Burayı hemen i artı 1 yapayım. İ artı 1'in 3'ü bölümünden kalan yapacağım. Neden? 1 iken yapacak. 1 yaptıktan sonra alta geçmeyecek. 3'ü yaptıktan sonra alta geçecek. Üçüncü ne? 0, 1, 2. Yani üçüncü dediğimiz i'nin 2 olduğu yer. Alta geçmesini istiyorum. O zaman bir fazlasının 3'e bölümünden geçmesini sağlayacağım. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Sonucumuzu görmüş olduk. Değişik değerleri deneyelim. Buraya başka şeyler koyalım. Mesela 20 yapalım. Dizimizi uzatalım. Acaba doğru çalışıyor mu?
Evet, 20'yi getirip yanına koyacak mı buraya? Getirdi, koydu. Daha büyütelim dizimizi. Uzun bir dizi haline getirdim. Run ediyorum. Doğru çalıştı mı? Evet, çalıştı. Şimdi soruyu değiştireyim. İkili sıralar halinde gelsin. 2 2 olsun. Bakın 2 2 yazdı ekrana şu anda. Vazgeçtim, 5 5 yazsın. Her satıra 5 eleman koysun. Her satıra 5 eleman koydu. Geriye kalan burada oldu. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar her şekilde programı yazdırabiliyoruz. Ha, şunu diyebiliriz. Eğer bir ekleme yapalım programa. Sonraki kısımlara da sonuna kadar doldursun. Hani 5 5 ise sonuna kadar doldursun. Yani bir şey yazsın oraya. Mesela artı koysun mesela diyelim. Veya 0 0 koysun. Hani orayı da bu şekilde 0 0 koysun. Bunu yapabilmek için şunu bir değişken haline getirmem lazım. Buraya k diye bir değişken koydum. Integer k eşit 5. Buraya geleceğim. Ben eğer dizinin uzunluğu 5'in katıysa, k'nın katıysa hiçbir sorun yok. Ama dizinin uzunluğu 5'in katı değilse o zaman yazmaya devam etmem lazım. Yani geldim şuraya. Dedim ki ben sadece şuraya boşluk koymayı hallediyorum arkadaşlar, yapmaya çalışıyorum. Önceki şuradaki kaç eleman koyacağımı bulmam lazım. Buraya kaç eleman koyacağım? Buraya kaç eleman koyacağım nedir? Bir değişkendir o. Kalan değişkeni. Bölümden kalan değişkeni. Kalan 100 eşittir. Dizinin uzunluğu, numbers'ın uzunluğu, yüzde k. K'ya bölümünden kalan arkadaşlar. Bunun K'ya bölümünden kalan eğer dizimiz 17 elemanlıysa 2'dir. O zaman 2 tane basmıştır buraya. Benim 3 tane daha devam etmem lazım. O zaman bunu da K'dan çıkartayım. Kaç tane devam edeceğimi bilmek için. K'dan çıkartayım. Çünkü eğer dizi 16 elemanlıysa bu numbers length bölü K 1 çıkacaktır. K'dan çıkartınca 4 olacaktır. 4 tane daha oraya işlem yapacağım ben. 4 kez daha. O zaman şuraya geldim. Kalana kadar git diyorum. Kalandan küçük olduğu sürece git diyorum. Ve şu olayı oraya getiriyorum bakın şunu. Tabi buraya ben numbers'ı yazmayacağım şuraya. Şuraya kaldırayım. Buraya ben 0 0 yazacağım. 0 0 sonra da boşluğumu koyacağım. Bakalım doğru çalışacak mı?
Gördünüz mü arkadaşlar? Doğru bir şekilde doldu. Şurada yaptığım şeye dikkat edin. Şu kısmı, şimdi arkadaşlar şu kısmı size göstermeye çalışayım. Kalan eşittir k eksi kalan. Şu k'yı buradan kaldırdım. Buraya aldım. Debug'da onu görebileyim diye. Şimdi debug yapıyorum. Bakın. Kalan geldi burada. K sayısı 5. Kalan kaç bilmiyorum. Dizinin uzunluğu 22. 22. 22'yi 5 5 düzdüğünde 2 tane arttı arkadaşlar. Dolayısıyla kaç tane arttığını bulayım. Kalan o. Bastım. Kalan 2 oldu. 22'nin 5'e bölümünden kalanı verdi bana. 2 olarak. Peki 2 tane son satırda 2 tane var demek. 5'e tamamlamak için 3 tane daha koymam lazım. Kaça tamamlayacağım? 5'e. Yani 5 eksi kalan. 5 eksi kalan kaç? 3. Şimdi yeni kalanım 3 olacak. Devam edeyim. 3'ü buldum. Şimdi ne yapacağım? 3'e kadar 3'ten küçük olduğu sürece gideceğim. 0'dan 3'ten, yani 0 iken 1 iken ve 2 iken. 3 kez daha buraya gel 0'ı koy diyorum. Ve bu şekilde kalan kısmını, yani geriye kalan kısmını da doldurmuş oluyorum. Birkaç kez programı değerleri değiştirerek deneyelim. Mesela şuradan bir değer eksiltelim. Ne oluyor? Acaba doğru çalışıyor mu? Run edeyim. Doğru çalıştığını gördüm. Bakın dördüne de 0 koydu. Acaba yine sınır değeri verelim. Doğru çalışacak mı? Yani hiç kalan kalmasın. Evet, yanlış çalışabilir şu anda. Yanlış çalıştı arkadaşlar. Ekstradan bir satır ekledi. Gördünüz mü? Sınır değerleri verince programımızın hatasını gördük. Hemen çok pratik bir çözümle bunu aşabilirim. Eğer kalan eşit k ise kalan eşittir 0. Evet, bu şekilde bunu aşarsınız. Sonsa, yani en sonsa gösterme. Veya şuradaki hesapta da onu yapabilirdik. Gerek yok. Bu şekilde yapınca şu alttaki şu sıfırlar satırından kurtulmam lazım. Çünkü o satır ekstradan geldi. Öyle bir satıra ihtiyacım yok. Run ettim ve düzeldi. Kalanın sıfır olma durumu. Evet. Kısa bir video dedim ama detaya girince biraz uzadı. Eğer yararlı olduğunu düşünüyorsanız paylaşmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlar yapmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamak için uğraşacağım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.